Onu benim yatak odama götürün.
Aa, şey, yatak odanızda mı hanımefendi?
Evet evet. E, orada onunla kendim ilgilenebilirim. Ah Tanrım, ona çok üzülüyorum. Ah zavallı Esperanza.
Hala Bayan Esperanza'ya ne olduğunu anlayamadım.
Merdivenlerden düştü Cipriano. Öyle değil mi Aurelia?
Evet hanımefendi.
Tamam. Beni onunla yalnız bırakın. Ve bundan kimseye söz etmeyin, anlaşıldı mı? Evet, gidebilirsiniz şimdi. Evet, dışarı, dışarı. İnlemeyi bırak yaşlı cadı. Hah, sanki bir şey olmuş gibi. Sen burada ne arıyorsun?
Artık sınırı aştın Soraya. Sana karşı hep sabır gösterdik bugüne kadar. Ama son yaptığın sınırı aştı. Oğlumu öldürmeye kalktın. Nandito'nun hayatı senin yüzünden tehlikeye girdi. Bunu ödeyeceksin. Ödeyeceksin.
Neden bahsettiğini bilmiyorum sevgili Maria.
Oğluma saldırdığını pekala biliyorsun. Onun duygularıyla oynadın sen. Onu bizden intikam almak için kullanıyorsun Soraya. Bu yaptığın affedilmez.
Sen delirmişsin.
Nefretten delirdim ben. Ama sen gerçek bir delisin. Kim olduğuna bile bakmadan karşındakine zarar veriyorsun. Sen delisin. Çünkü Luis Fernando'ya ya da bana olan kininin intikamını almak için benim masum oğlumu kullandın. Sen delinin birisin Soraya, sen delirdin. Senden nefret ediyorum.
Defol evimden!
Söyleyeceklerim hala bitmedi. Gitmiyorsun Soraya. Bu olay Luis Fernando'yla... Luis Fernando'yla birlikte biz seni deliye tıkana kadar kapanmıyor. Oğlumla çok fazla suç işledin sen. Onunla çıkmaya başladığında o bir çocuktu Soraya.
O reşitti.
Başladığınızda değildi. Ve şimdi de onu makasla yaraladın.
Ay, ha, bu bir yalan.
Alicia ile Esperanza'yı da yaraladın.
Ah, sen çıldırmışsın.
Kendini kandırma.
Sen o ikisini tanımıyorsun bile.
Bu seni ilgilendirmez Soraya. Önemli olan şey onların yaralanmış olduğu. Buna cevap vereceksin, anlıyor musun? Bunların bir cevabı olmalı.
Evimde yaralı hiç kimse yok. Burada hiçbir şey olmadı. Bunları nereden uyduruyorsun Maria? Ha? Söyle bana, nereden uyduruyorsun bütün bunları?
Onları görmeme izin ver o zaman.
Ne göreceksin, bir hayalet mi?
Alicia'yı ve Esperanza'yı.
Bana inanıp inanmamak tamamen senin sorunun. Göstermek zorunda değil.
Esperanza!
Çünkü o bir deli. Bunu bilmiyor muydun yoksa Maria?
Neredesin? <laughs> Bu doğru değil. Alicia deli değil. Onu deli gibi göstermek istiyorsun ama değil. Tabii onun servetine de el koyacaksın, öyle değil mi? Soraya çok akıllısın.
Gördüğüm kadarıyla kafanda pek çok saçmalık kurmuşsun.
Ben doğruyu biliyorum Soraya. Sana cezanı en acı şekilde çektireceğim.
Yoksa beni yine dövmeye mi geldin? Hani daha önce de denemiştin ya.
Hak ediyorsun Soraya. Ama seni birlikte görmek bana gerçekten büyük zevk verecek. Onları serbest bırakacaksın Soraya, anlıyor musun beni? Onlar serbest kalacak.
Sana yeterince katlandım. Evimden defol. Ne yapmak istersen yap, umurumda değil. Evimde hiçbir şey olmadı. Bu evde hiçbir şey yaşanmadı. Anlıyor musun sokak kızı Maria, ha? Hiçbir şey yaşanmadı burada. Şimdi defol buradan. Ah!
Hazır ol Soraya. Artık sonun geldi senin.
Ah! Göreceğiz sokak kızı. Göreceğiz. Gerçekten bir şaka olmalı.
Hayır hanımefendi, bu olay şaka olmak için biraz fazla ciddi.
Ah. Ay, kim neden beni suçlasın ki? <laughs> Evet, neden?
Dün gece burada bir parti varmış sanırım.
Hmm, basit bir yemek demek daha doğru olur.
Ve galiba yemek sırasında bazı olaylar meydana gelmiş.
Ah, <laughs> evet, üvey kızım her zamanki gibi bir kriz geçirdi. Bunda büyütülecek bir şey yok.
Bana söylenenlere göre ona pek iyi davranmamışsınız, öyle mi?
Aa, kızıma bu evde kötü davranılamaz lütfen memur bey. Buna asla izin vermem, hayır.
Bayan Esperanza Calderon, kızın bakıcısı. O da darbeye maruz kalmış. Öyle olduğu söylendi bana.
Aa, yalana da bakın. Alicia'nın krizi sırasında Esperanza merdivenlerden düştü memur bey. <laughs> Tamamen olay bu.
Yanlış anlamadıysam siz Fernando de la Vega'yı da kolundan yaralamışsınız. Bu doğru mu hanımefendi?
Ah, Nandito de la Vega. Delirmişler. Onu, onu çok uzun zamandır görmedim bile.
Yani suçlamaları inkar ediyorsunuz.
Tabii ki ben temiz ve masum bir kadınım. Hiç kimseye zarar vermedim. Yapılan suçlamalar her kimden geliyorsa bana zarar vermekten başka hiçbir amacı yok. Bunlar tamamen iftiradır. Esperanza! Esperanza!
Esperanza!
Hanımefendi, bağıran kim?
Onu ölmeden önce görmek istiyorum. Çıkarın beni buradan, dayanamıyorum. Çıkarın beni.
Esperanza'yı görmek istiyorum.
Onu görmek istiyorum.
Ah, tamam, benimle gelin o zaman. Buyurun lütfen. <laughs> Ay.
Buyurun hanımefendi.
Kolyem. Ah, ah, kolyem. Aa, çok özür dilerim, giremeyeceğim. Onu böyle görmeye kalbim dayanmıyor çünkü.